on Aralık bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde üçüncü bin yılın eşiğinde bağımsız Kazakistan'ın yeni başkentinin oynaması gereken yeni tarihi kader ve yeni tarihi rolüyle ilgili fikirlerini seslendiren Kazakistan Devlet Başkanı Nursultan Nazarbayev şöyle belirtmiştir. Bundan böyle ve ebediyen devasa ülkenin merkezinde halk için hayati önem taşıyan kararlar alınacaktır. Artık vatanımızın kalbi burada atacaktır. Bu sözler üzerinden çok az bir zaman geçti ve pek az kimsenin inandığı hayal gerçeğe dönüşmüştür. Evrenin iki kesiminin, Avrupa ve Asya'nın iki medeniyetin, Batı ve Doğu'nun kesiştiği noktada genç devletin doğuşu ve gelişiminin sembolü olarak şehir inşa edilmektedir. Avrasya başkenti düz hatlarla göklere yükselen çok katlı binalarla temsil edilen özlü sağduyu, Türklere özgü mavi kubbelerle cephelerin alansal genişliği sevgisi ve doğu ağırbaşlığını birleştirmektedir. Birkaç yıl içerisinde şehir nüfusu üç misli artmıştır. Rekor denilecek kısa sürede şehir manzarası tanınmayacak şekilde değişmiştir. Şehirde inşaatlara devam edilmektedir. on yıl önce bataklık olan İşim'in sol sahilinde dünyanın her türlü şehriyle rekabet edebilecek güzellikte ve süper modern yapılarıyla başkentin yeni ilçesi adeta gözlerin önünde yükselmiştir. Astana gün geçtikçe büyümekte ve güzelleşmektedir. Ve yılda bir kez şehri ziyaret ederseniz, hayretler içinde kalma duygusuna karışık etkileyici izlenimler edinmeniz ve büyülenmeniz kaçınılmazdır. Yeni başkentte gezi sırasında İşim'in sağ sahilinde bulunan şehrin eski merkezi ve tabii ki sol sahildeki yeni binaları görebileceksiniz. Ülkenin tüm üst düzey idari yapısı burada yoğunlaşmış durumdadır. Başkentin devlet başkanı, parlamento hükümet binalarına yerleştiği semtine sağlamlılık, mimari sadelik ve uyum hakimdir. Yeni oteller, kongre merkezi, doğa hazineleri, tarihi eserler ve Kazakistan'ın büyük şehirlerinin maketlerini içeren Atameken Etno Anıt Parkı, Siyasi Sürgün Kurbanları Anıtı, İlk Kazakistan Devlet Başkanı Müzesi, İşim Nehri Sahili, başkenti süsleyen ve kimliğini oluşturan yapılardan sadece birkaçıdır.
Astana'nın iki bin on iki yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilmesi de anlamlı olduğunu ifade edebiliriz. Astana Bayterek Kulesi, Kazakistan'ın sınırları dışında da ünlüdür. Burada her şey tepesindeki altın güneş, doksan yedi metrelik yükseklik, üç bölgede ayrılan ve evrenin üç temelini simgeleyen iç mimarisi semboliktir. Metal, cam ve betondan inşa edilen Bayterek, mimari konsepti açısından emsalsiz ve yapımı açısından devasadır. yüz beş metre yüksekliğinde bin ton ağırlığındaki metal konstrüksiyon yataklı kazık üzerinde yükselmektedir. Güneş ışığına göre rengini değiştiren bu kalemun, camdan dünyada ilk yirmi iki metre çapında ve üç yüz ton ağırlığındaki küre rekor yüksekliğe ulaşmıştır. Panoramik salonun merkezinden on yedi çeşitli dünya dinleri temsilcileri imzalı on yedi yapraklı yer küresi bulunmaktadır. Yer kürenin yanında masa üzerine ilk Kazakistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Nursultan Nazarbayev'in el içinin kalıbıyla yarım küre yerleştirilmiş. Elinizi kalıba bastığınızda müzik çalmaya başlayacaktır. Bu anda tutulan dileğin gerçekleştiği kabul edilir. Duman Eğlence Merkezi. Okeanaryum üç D sinema salonu, kafeterya ve alışveriş alanları, gezinti ve dinlence için merkez bölge, vahşi hayat atraksiyonu, bowling, kazino, çok fonksiyonlu salon ve otel gibi birkaç tematik bölgeden oluşan bir bütün tesistir. Eşsiz su tiyatrosunda ilginç su gösterisi, yüzen köpek balıklarını seyretmek mümkündür. üç bin kilometre öteye getirilen Güney denizlerinden bir damla, Okeanaryum, burası emsalsiz, Kazakistan'da ilk ve tek atraksiyon. Duman Eğlence Merkezi'nin kalbidir.